Merhaba arkadaşlar. Minecraft oyununa devam ediyoruz. Şimdi şu oyunlardan Minecraft'ına benzeyecek de ama ne şimdi? Benim kendime tıklıyorum ya. Bu oyunda ben kazanıyorum. Minecraft'ta başlamak için faremin ucu var. Evim nereye kayboldu? Evim nerede benim? Benim evim şurada. Gelemiyorum. Şurası benim evimin içi. Gelemiyorum. Ah. Ya ama böyle etmesin diye ben böyle istiyorum. Belki şöyle yaparız. Heh. Kitap okuyalım şimdi. Çık. Evet. Resulullah Allah korusun. İç kitapların Among Us sesini. Among Us. Lan! Şşt. Sayı on bir. Lükünöyle Lego oynamadınız. Hiç de bile şaşırdım. Ha? Lego oynamadım. Dur biraz da Lego oynayayım bari. Gelip arabaya gelip ışıkları arabayı... Ana.
O ne? Bir yer kaplanma açıldı. Na! Ula! Heh. Oldu. Gamet oynayalım hadi. Çık. Çık, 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 çık. Bu fare niye doluyor? E çünkü bir sorun var. Heh. Durmuyor ya. Kapıyı açık unuttum. Bir de bir de kendine iyi geliyor da. Şimdi hayır, çok karnım acıktı. Biraz yemek yiyeyim bari. Çık çık çık. Nom nom nom. Bir e, film. Çık. Dı dı dı. Evet sayın seyirciler. Bugün sizlere rahat verici bir çizgi filmi. Ben çizgi film istiyorum. Çık. A, e, U, A, A. Bu çok güzel. A, R, R, S, R, R, R. Video bitti. Ha ha ha. Ha? Televizyonum niye kapalı? Elektrikler mi kesildi lan? Aa, ışığı bir açayım bari. Işık açılmıyor. Işık açmıyor. Elektrik kesilmiş. Belki elektriği açayım. Tamam, açıldı. Bilgisayara virüs geldi. He? Arkamda bir ses geliyor. Telefonumda mı? Evet, benim telefonum. Aa.
Çantalarınızda ıslak mendil var mı? Bakın bakayım bir.
Ay yok, hiç atmadım. Benim çok azıcık vardı.
Kendime
Benim ıslak mendil bitmiş.
bir kendime oluşura.
Ya yapma.
Aa, ne yapıyorsun kızım?
Bir de kendim kendimi kendimi girişini yapayım.
Kenan sen de takı çekmeceni düzenle bakayım.
Aa, onlar kalmış.
Giriş yapayım.
Düzenleyin, öyle dağınık bırakmayın lütfen.
Bu niye bu durmuyor?
Mavi de ben şunları hemen koyayım, sonra sen yaparsın.
Bu ne?
Bekle tamam.
Bu Lego şeyini de içine koy.
Aa, unuttum.
Aa, unutursun aa.
Anne bak ben ne yaptım yine bana.
Bir yani video izlerken bir olmadı.
Kızım yanlış yerden tutuyorsun.
Kapıyı kapattım ya.
Yukarıdan tut, direkt çek.
Bu şunun burayı içine girelim.
O tuttuğun yer aşağıki kaba ait.
Çiçek.
Ya şöyle bir yer kapımı açalım.
Bakayım.
Böyle bu hareket eden çiçek, bu hareket eden.
Ana ne güzel olmuş.
Hı.
Şeyden buldu.
Çok güzel Pınar. Çok beğendim.
Ee, burası da kitap
E, e, Lego seviyor ya.
Ama ben bunları kendi renklerimle yaptım.
olsun. Ee, bu, bu.
Beğendim.
Sen onu mu?
Orada sade renk.
Sana ben öyle diyorum. Şey diyor şu, şu renkten yok.
Kütüphane seveni otuz
E, buydu.
Ha baba bak üçledim bunları.
yedi.
Buldun mu?
Bir dahaki ay kızıma yatak alıyoruz.
Şuraya çalışmıyormuş. Ama ben nereden bileyim?
Anneme şey, şey Ikea'dan bakmış diyorum on bin lira.
Zaten buraya.
Benim tek renk yatak evet.
Şimdi.
O zaman gider İstikbal'den yataşman falan alırım.
Ben de yok yatak öyle dört beş liraydı ya Trendyol'da.
Anne. Bu yatak karyolası yedi bin liraydı.
Ikea pahalı zaten.
Şimdi
Ama yatağın süngeri yedi bin beş yüz lira. Süngeri daha pahalı.
Şu yerdeki peçete kimin?
şimdi kanalıma abone olduğunu ka- kanalıma abone olun.
Benim. Alacağım. Ya şeyi kayboldu.
Oğlum sen neyle konuşuyorsun? Sen, hani aşkım senin telefon nerede?
Çık ding ding.
Niye kayboldu? Bilmiyorum, bu almıştı.
Çık çık çık. Videolarımı takip edin. Etmezseniz size yorum yok. Burada yorumlar falan videolar var. Arama yapabilirsiniz.
Var.
Ve abonemi olmadıysanız sorun yok. Şu kutuyu satın alabilirsiniz. İsterseniz. Verin son. I keeps.
Ben de benzemiş.
F pink fine. I gurus. Take likes. I kings. For you. Tax you watching. Goodbye.